Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Yeni bir haftamız başlıyor. Güzellikler getirsin. Evet, yengeç ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarım için kapattım. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili yengeçler. Oh, bu nasıl bir şey? Konuşmalar, dedikodular, bir konunun uzaması, böyle herkes tarafından konuşulması, bir karmaşa varmış gibi hayatınızda. Bunu evet hafif bir şekilde geçireceksiniz ya da atlatacaksınız. Aslında bunun içinde şey de var, keyifli koşturmalar, keyifli durumlar da var bir taraftan ama bu size ağır gelebilir yani. Evlisinizdir, bebeğiniz olur, sorumluluk alırsınız, bu size ağır gelebilir. Yani birazcık sanki böyle ya ben bunu nasıl bunun nasıl üstesinden geleceğim diye bir tereddüdünüz varmış gibi duruyor. Üçlü bir zamanda seviniyorsunuz. Üçlü bir zamanda sanki böyle biraz aslında hani bir sevinç var evet ama burada bir buruk bir şey de var. Hani böyle ya tam olmamış bir şeyler var. Asıl sekizli bir zaman size güzel ve iyi gelecek. Bu arada hakkınızda yapılan dedikodular olabilir, sizinle ilgili konuşanlar olabilir. Bir takım dediğim gibi dedikodular olabilir. Yaptığınız bir şey konuşulabilir ama negatif anlamda yani dedikodunuzu yapıyor olabilirler. Ve belki bir kıskançlık durumu bile olabilir. Yani bir dedikodu var sizinle ilgili, belki hanenizle ilgili konuşulan, uzun zamandan beri görmediğiniz ya da uzun zamandan beri haber beklediğiniz bir konuda sanki bir haber alınacak. Birazcık bu durum böyle hoşunuza gitmeyebilir ya da işte bir konu vardır, bir durum vardır ya da bir sorun var. İşte atıyorum bir avukatlık bir işiniz var ya da bir sürümcemede kalmış bir işiniz var. Böyle bununla ilgili böyle sizin istediğiniz gibi bir sonuç gelmeyebilir. Y harfi birinden haber alacaksınız. Öfkenizi sanki böyle biriktirmişsiniz, biriktirmişsiniz bir anda patlayabilirsiniz. Ya da bir şey, tahammül edemediğiniz bir durum var. Tahammül ettiniz, ettiniz, ettiniz.
Yani bir haksızlık var diyelim daha doğrusu. Buna tahammül ediyordunuz. Şimdi bundan dolayı böyle bir patlama yaşayabilirsiniz. Belki yeni biriyle tanışacaksınız ama bu yeni tanıdığınız birine böyle çok fazla güvenmeyin. Yani yeni tanıdığınız birine böyle her şeyinizi anlatmayın ya da "Aa, ben bunu yeni tanıdım evet ama hani çok sevdim" falan demeyin. Çünkü orada bir hani böyle göründüğü gibi olmayan birisi olabilir bu kişi. Kuvvetleneceksiniz, güçleneceksiniz ve gerçekten hayatınızda sanki böyle olmak istediğiniz yerde olacaksınız. Bir sürü şey arkanızda, arkasından gelecek. Yani bir başarı elde edebilirsiniz, bir güç elde edebilirsiniz. Yaşlı olan biriyle ilgili haber alabilirsiniz. Belki bu kişinin sağlık sorunu olabilir. Bununla ilgili bir takım haberler gelebilir. Yani yaşlı biriyle ilgili biraz nahoş bir haber gelebilir. Yani orta yaşın üzerindeki birinden bahsediyorum. Altılı bir zamanda G ve E harfi birisinden haber alacaksınız. Bu arada hanenize gelecek olan küçük küçük paralar var. Yani böyle gelmiş, gelecek olan paralar var. Ve daha sonra tekrar belli bir süre sonra tekrar bir para girişi var. Bir sevinç var hanenizde. Yani böyle istediğiniz bir şeye mi ulaşıyorsunuz? Evinizi ilgilendiren bir konu. Sevineceğiniz bir durum var. Gizli düşmanlıklara dikkat edin. Yine söylüyorum. Yani kıskanan insanlar olabilir, size düşman olanlar olabilir. Bir haksızlık ya da canını yaktığınız birisi size hala öfkeli olabilir, sizden nefret ediyor olabilir. Onun size üzerinizde bir ahı olabilir ya da sizin de olabilir. Sanki böyle bir çatışma var ama sessiz bir çatışma. Onu söyleyebilirim. O bu dönemde belki ortaya çıkacak. Belki karşılaşacaksınız. Belki yüz yüze geleceksiniz. Belki de böyle oturup konuşulacak ama böyle bir çatışma var burada. Sanki böyle bir etekteki taşlar dökülüyor karşılıklı olarak. Onu söyleyebilirim. Yani bu yengeç burçlarına sessiz, naif falan, sevgi bilmem ne pıtırcı <laughs> falan bilmem ne deniyor olabilir ama yengeçler hiç öyle göründüğü kadar sessiz insanlar değildir yani. Birazcık geri planda tutarlar kendilerini. Kafalarında bir hesap vardır. Yani böyle yeri geldiği zaman size her şeyi önünüze döker yani. O sessiz gibi göründüğüne bakmayın. Burada da sanki böyle bir her şeyi söyleyecekmişsiniz gibi böyle Şey böyle yani kaybedecek bir şeyiniz yok ya da o kişiyi kaybetmişsiniz ya, istediğinizi söyleyeceksiniz gibi duruyor. Keşke zamanında söylesiniz ama işte yengeçler de birazcık kırmayayım, dökmeyeyim ya da birazcık gerçekten çekinip korkabiliyorlardı açıkçası ya. Başka bir kafada olabiliyorlar yani. Yani böyle hemen çata çat söyleyen bir yengeç ben çok bilmiyorum açıkçası. Yani yani yapacağını yapıp pıtı pıtı yengeç nasıldır? Yan yan gider. Yani kaçar bir yengeç. Ya da belki söyleyip kaçacaksınız burada. Yani birazcık restleşmeler var hayatınızda. Bu eşinizle, kardeşinizle, kimle, iş arkadaşınızla yani bir restleşme içine gireceksiniz. Yani böyle evliliği kötü olup ayrılmak üzere olanlar varsa ya da buna karar vermiş olanlar varsa yani bir yengeç kadını olarak çatır çatır hakkınızı savunacaksınız. Yani böyle hani naif gibi durabilirsiniz ama buraya da çatır çatır savunacaksınız. Bir yengeç erkeğisiniz. Kırılmasın, dökülmesin diye söz söylemiyordunuz. Mesela bir ayrılık durumu var ilişkinizde de evliliğinizde. Sen bunu yapmıştın, sen bunu yapmıştın falan diyebilirsiniz yani. Susmuşsunuz, susmuşsunuz ama şimdi sanki biraz daha böyle patlayacaksınız yani daha fazla tutamayacaksınız herhalde. Haziran sizin için Haziran'dan sonra çok daha güzel çünkü Jüpiter size geliyor ve Haziran ayı itibariyle biraz daha rahatlayacaksınız yani. Ama şunu söyleyeceğim. Bazı yaptığınız şeylerden pişmanlık duyabilirsiniz. Bakın buna dikkat edin. Ya söylediğiniz birine bir şey, yani onun o suçlunun olmadığını duyabilirsiniz ya da işte ona haksızlık yaptığınız sonradan duyulur, öğrenebilirsiniz. Pişmanlıklarınız olabilir. Ben size söyleyeyim. Pişmanlık duyma ihtimaliniz fazla. Ona dikkat edin. Bir de kibir yapmayın sevgili yengeçler. Kibir. Böyle sanki ben işte hani dedim ya kıskanan birileri olabilir. Yani ne bileyim başarılı oldunuz. Tabii ki insanlar kıskanıyordur ama size de bir kibir olabilir. İşte ne bileyim hayatınızda her şey yolunda gidiyordur. Bir kibir yapabilirsiniz. Özellikle yakın çevrenize yapabilirsiniz bunu. Kibir yapmayın. Yani her çıkışın her konuda herkes için geçer inişi de vardır. Sanki böyle birazcık sanki kibir yapma ihtimaliniz var gibi.
Para akışları fazla söyledim. Seversiniz de parayı. Belli etmese de yengeçler sever parayı. Tutumludur da bakın. Tutumludur yani. Para akışınız güzel, haneye güzel paralar geliyor. A harfi birinden çok güzel bir haber alacaksınız. Uzun bir yolunuz var. Yani daha çok sanki böyle gezmiyorsanız da gezmek isteyeceksiniz. Ya da daha önceden davet aldığınız bir yerden, işte şehir dışı, yurt dışı ya da başka bir yerden o daveti değerlendirebilirsiniz. Gitmiyordunuz, gitmiyordunuz ya da bir yer var gitmek istiyorsunuz, olmuyordu. Şimdi o yola gidebilirsiniz. Güzel yani gerçekten sevineceğiniz haberler de var. Yalnız bir hanenin dışında birinin de evliliğiyle ilgili problem olabilir ya da böyle tanıdığınız çok yakın olan birinin hani evli, tam evliliğe gidecekken evliliğinin olmaması, yani işte nişanlı sözlü evlenecek, aa onlar ayrıldı duyabilirsiniz. Ya da evli olan birilerinin ayrılık kararını duyabilirsiniz. Bunu size bir kadın söyleyebilir yani ya da siz bu ayrılacak olan kadını tanıyor olabilirsiniz. Birinin evliliğiyle ilgili ya da ilişkisiyle ilgili bir bitiş var. Bunu duyacaksınız. Onu söyleyebilirim sevgili yengeçler. Güzel, küçük küçük güzel güzel paralarınız var, haberleriniz var. Seviniyorsunuz. Size karşı kıskançlık besleyen ya da arkanızdan konuşan insanlara karşı dikkatli olun. Hani bunu siz de yaratmış olabilirsiniz veya işte hiç sizin yarattığınız bir şey olmayabilir. Eğer yüzleşirseniz sakin kalmaya çalışın sevgili yengeçler. Çünkü durmayacaksınız ve tepkinizi ağır bir şekilde karşı tarafa göstereceksiniz. Tekrar görüşmek üzere umarım haftaya. Hoşçakalın.